Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Bugün Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ndeyiz. Bugün iki tane TOHM sporcumuzun birazdan tartıda da bakacağız, aynı kiloda sayılırlar. Bu iki kardeşimizin bir sparringini izleyeceğiz, bir müsabaka yaptıracağız. Şimdi bunlar halterci olmuş olsaydı bir kaldırırdık halter veya koşucu olsalardı bir koştururduk veya da zıplayıcı olsalar zıplatırdık. Ama boksör oldukları için mecburen bir müsabaka yaptıracağız. Önce hocalarımızla beraber tanıştırarak sizi geçelim. Abbas hocamız Altındağ Belediyesi Spor Kulübü'nün antrenörü. Aynı zamanda Refik kardeşimizin antrenörü. Refik Kartal 2 yıl üst üste Avrupa Şampiyonası'nda 3. oldu Yıldızlar'da. Türkiye şampiyonu aynı zamanda kendisi. Abbas hocamın bir görüşlerini alalım kısaca.
Bugün sparring için Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ndeyiz. İki tane başarılı, yetenekli sporcumuzla sparring yaptıracağız. Türkiye Şampiyonası'na hazırlıklarımız bu şekilde devam edecek. İl temsilcimiz Mustafa Yardım hem Ankara içinde düzenlenen müsabakalarda hem bireysel sparringlerde bize çok faydası oluyor. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Her şey Türk boksu için. İki sporcu da bizim sporcumuz. Başarılar diliyorum ben ikisine de.
Evet, şimdi Çağrı kardeşimiz Mamak Belediyesi Spor Kulübü'nün sporcusu. Türkiye şampiyonu. Aynı zamanda geçen yıl Yıldızlar Avrupa Şampiyonası'nda en çok maçı yapan ama çeyrek finalde elenen, bahtsızlık yaşayan, talihsizlik yaşayan bir kardeşimiz. Onun da bir görüşlerini almak isterim.
Mustafa hocamıza öncelikle teşekkür ederim. Bize bu imkanları sunduğu için. Türk bayrağımızı dalgalandırmaya her daim devam edeceğiz. İnşallah bu şekilde sparringler yaparak, geliştirerek. Spor Bakanımıza, Boks Federasyon Başkanımıza çok çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi Refik kardeşimiz de yine Altındağ Belediyesi'nin spor kulübünün sporcusu. 2 yıl üst üste Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldu. Türkiye şampiyonu aynı zamanda. Biz aslında bu sene kendisinden Avrupa şampiyonluğu bekliyorduk. Ama nasip değilmiş. İnşallah seneye gençlerde Çağrı kardeşimle beraber yapacaklar. Onun da görüşlerini almak isteriz.
Zaten Çağrı kardeşim dediği gibi fazla şey yok. O zaten olanların hepsini anlattı. Tekrardan Mustafa hocamıza bu sparingi düzenlemesine ve bize bu imkanları sağlamasına, Ankara'da yaptığı maçlardan dolayı teşekkür ederiz. Türk boksu için yani her şey kendimiz, ailemiz ve Türk boksu için antrenörüme ve sporcu kardeşlerime de başarılar dilerim.
Evet, Ferit kardeşimiz de Mamak Belediyesi'nin spor kulübünün antrenörü. Aynı zamanda da Çağrı kardeşimizin de antrenörüdür kendisi. Elinde bir sürü çağrılar da var. İnşallah daha iyi sporcular yetiştirecek bize. Kendisinin görüşünü almak isterim.
Şöyle iki tane genç ve başarılı sporcu kardeşimizi bugün sparring yaptıracağız. Tabii Mustafa hocamızın önderliğiyle. Yani şöyle kısa ve öz iki şampiyonu bugün dövüştürüp göreceğiz. Çocukları gençler Türkiye Şampiyonası'na hazırlıyoruz. Mustafa hocamıza da teşekkür ederiz.
Evet, şimdi Hüseyin Hocam'ı özellikle tanıştırmak istiyorum. Hüseyin Hocam Ankara bölgesinde altyapının bir numarası desek yeridir. Altındağ Belediyesi'nde 60-70'e yakın sporcusu var. Ve bu sene 2022 yılında TOHM'a bir seferde 4 tane sporcu verdi Türkiye'de derece yaptırarak. Onun da görüşlerini almak isteriz.
Öncelikle teşekkür ederim hocam. Tabii bunun ilk başlangıcı sizin de çok maç yapmanızın şeyinden geçiyor.
Sağ olun.
O yüzden biz de Altındağ Belediyesi olarak TOHM'a yeni başladık. Genç arkadaşlarla birlikte, yeni arkadaşlarla daha iyi, başarılı sonuç alacağımıza inanıyoruz. O yüzden teşekkür ediyoruz.
İnşallah biz de bekliyoruz.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Şimdi bu Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nin bir de sorumlu antrenörü var. Osman Emre Kuzu kardeşimiz. Sporculuğunda iki Avrupa bir Dünya Şampiyonası'nda oynamış. Sayısız Türkiye şampiyonluğu var. Milli sporcu kendisi. Üçüncü kademe kıdemli boks antrenörü. Beden Eğitim Meslek Yüksekokulu mezunu. Öğretmenlik bölümü bildiğim kadarıyla. Onun da bir görüşmelerini almak isteriz.
Hocam öncelikle teşekkür ediyorum. Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi olarak değerli antrenörlerimizin meyvelerini burada devletin en iyi imkanlarını kullanarak bu kardeşlerimizi bütün şampiyonalarda ülkemizi temsil etmeleri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hedefimiz kürsünün en zirvesi. Allah bu hedeflerimize ulaşmayı hepimize nasip etsin. Değerli antrenörlerime, değerli koordinatörüme çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi müsabakada en son aslında ilk önce hakem çıkar ama biz en son tanıştırmayı hakemi bıraktık. Milli hakemlerimizden Ali Osman Avcıoğlu sağ olsun bizi de kırmadı, işini bıraktı, bugün buraya geldi. Sporcularımızın hakemliğini yapacak. Çünkü iki sporcu da kaliteli milli sporcu olduğu için hakemin olması şarttı bizim için. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir görüşlerini almak istiyoruz.
Ben de Mustafa Hocama teşekkür ederim. Güzel bir maç olmasını diliyorum. Arkadaşları bir görelim bakalım milli sporcularımızı. Ona göre de devam ederiz.
Teşekkür ediyorum tekrardan herkese geldiği için. Şimdi sporcularımızı bir tartıya götürelim. Bir tartalım bakalım. Siz de bir görün kaç kiloymuşlar. İkisi de yıldızlar kategorisinde. Önce Refik Kartal kardeşimiz bir tartıya çıkıyor. Evet. 51 700. 61 700, 800 özür dilerim. Tabii elbisesiyle tartıyoruz. Sporcuları çıkarmıyoruz üzerine. Şimdi diğer Çağrı kardeşimiz çıkıyor. Bakıyoruz. 60 400. Ortalama 1 kilo kadar bir fark var. Bu da bir sporcunun ya iki sporcunun birbiriyle sparing yapması için engel bir durum değil. Zaten antrenörleri de burada olduğu için şimdi ringe geçiyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
O da geliyor.
iPhone kamerası var ya böyle geride. Çok böyle yok sürpriz. Bizde sistem böyle kardeş.
Kutu kaç çarpı? Ah.
Sürdük sürdük.
Onu iple şöyle çekelim. Sıfır değil mi çağrı? Yok, o şey
Gel ver.
değil mi Çağrı? Gel.
Tamam.
Bunlar daha rahat ya. Bunlar daha rahat.
Kırmızı bu mu?
Bunlar yani aynısı. Galatasaray değil. Ha sen de bu taksana Refik.
Bunu hangisinde rahat?
Şimdi nerede Çağrı?
Hafif oluyor baksana.
Evet abi 2,5 değil mi?
2,5.
Gel Çağrı.
Efe, şuraya da su bırakır mısın? 2-3 tane su bırak oraya da.
Mustafa abi nerede?
Emir, Mustafa Hoca'ya baksana oğlum bir.
Yani kardeşlerim dövüşün. Yukarı. Sakin. Şöyle. Şimdi çok sağlam olmuş abi. Kapalı. Aşağı yukarı sağa sola.
Sağ. Şöyle. Gelişine sağ götürür. Bakalım. Gelişine bakalım. Bakalım son yukarı. Bak gelecek. Sağ
Evet.
Sağ kroşe bu. Break.
İyi gör.
Tam
Kümeliye.
sağda çıkan. Şimdi her bir tam aşağı.
Aferin. Çabuk.
Açıldı. Tamam.
Geri, geri. Serbest. Akıl, serbest.
Kapalı, kapalı, kapalı.
Çabuk. Bravo, bravo. Geldiği zaman hemen
Gelişine sağ.
Stop.
Stop. Stop.
Zaten iyi yani. Zaten ayarla.
Hadi buyurun.
Abi
Az sonra akşam. Aşağı doğru. Evet.
Direkt.
Gelişine yakar. Akıllı. Kapalı. Tam atarken yakar. Ayaklarını.
Aferin. Bir de. Bırakın. Aynı şekilde bir de. Kapalı. Sağ kroşe. Mesafede ama. Gelişini et. Yeme onu. Ayaklarla gir. Kapalı. Ayaklarla gir. Çift sol sağlarla gir. Şimdi sağını da bak. Solu vuruyor. Solu yukarı.
Gel gel gel.
Boks. Ayaklarla çağır. Kapalı. Sen kapalı. Bırak ya. Hemen sağa koy. Çağır oğlum, oğlum. Çağır kapalı. Sen kendi boksunu yap. Çık. Sen kendi boksunu yap. Sağını da yap. İşte oradan sağa yakalayacak. Oradan sağa yakalayacak. Çağır. Tam bu. Kapalı. Aferin. Evet. Çağır, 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 kapalı. Hayır, hayır. Ayak, ayak, çağır. Yeme, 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 kapalı. Kapalı yeme, çağır. Hemen sağa da bırak. Kapalı yeme, çağır. Oldu. Bir de, bir de, bir de. Bir de, bak, 15. Hadi. Ver, ver.
Aferin sana. Evet, her iki sporcumuza tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu iki sporcumuz da yıldızlar kategorisinde yarışıyorlardı. Bunların daha gençleri var, U22'si var, büyükleri var. Gelecek emin ellerde. Bizlere bu destekleri veren tüm devlet büyüklerimize, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere sonsuz teşekkür ediyorum. Bizleri takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.